Reeder marka bir cihaz geldi. Sıvı temaslı, suya düşmüş bir cihaz. Şu anda oluşan hasarlara bakıyorum. Cihaz açılmıyor, ekrana görüntü gelmiyor. Tabii ilk etapta ben de sıvıya temas ettiği için ekranın gitmiş olabileceğini, ekranın değişmesi gerektiğini düşündüm. Şu an hala daha aslında o düşünce var kafamda. Anakartı temizledim önce. Sıvının kalıntılarını ve oluşturduğu bir takım e, kirli korozyonları temizledim. Sonra konnektörleri söktüğümde konnektörlerin voltaj hatlarında e, yanıklar tespit ettim. Hatta şu anda bir bacak, en baştaki bacak komple yanmış. Diğer bacağı da temizleyip sağlamlığını kontrol edeceğim. Şimdi bu tip durumlarda ilk önce suyun bıraktığı izleri ve korozyonları temizleriz. Sonra oluşan hasarı artık bulmaya çalışırız. Başlı başına takip edeceğimiz yollar var. Onlardan bir tanesi bu. Benim için asıl olan şey tabii her zaman olduğu gibi önce cihazın şarj alır pozisyona gelmesi. Şu anda ara filmdeyim. Ara filmde de hasarlar var. Fakat şimdi bakacağım. E, bu hasarlar e, temizlemeyle de giderilebilir. Fakat oluşan hasar eğer büyükse bağlantı yollarında tabii ki kopuklar oluşabilir. Az önce gördüğümüz gibi. Şu an ara filmde kontrolümü yaptım. Orada bir problem sezdim. Gördüm. Ee, genelde zaten bu tip filmlerde sıvıyla temas ettiğinde en sık, en sık karşılaşılan durumlardan bir tanesi bu yanıklar. Reeder'da nedense herhalde ucuz yollu telefon üretmek için çok e, maliyeti düşürücü noktalarda, detaylarda kullandığı konnektörlerden, filmlerden birisi. Şimdi orada bir lehim tazeledim. Lehimle orayı destekledim. Ve hat çekeceğim. Hat çekeceğim ki o kopan bacağı e, onarabileyim. Oraya yeni bir bacak yapıyorum şu anda. Ve bu bacak muhtemelen işimi görecek diye düşünüyorum. Eğer daha büyük bir hasar yok ise filmde.
Temizlik yapıyorum. Gayet güzel. Gayet güzel bir hale geldi. Kurtardık diyebilirim. Şimdi buradaki problem daha büyük tabii. Bu ekran filmi. Orada bir bacak komple yanmış. Orada ne yapılabilir diye düşünüyorum. Hatta üstten o kaybolan, yanan bacak ve yanındaki bacak sağlam pozisyonda. Fakat onun yanındaki bacakta bir kopuk oluşmuş. Onun da henüz şu anda farkında değilim. Önceliğimi birinci bacağa e, verdim. Oraya ne yapabilir? Çünkü komple bir yanık söz konusu orada. Ee, oraya da şimdi dışarıdan bir hat çekme e, düşüncesindeyim. Çünkü en başta olması benim için çok büyük bir avantaj. Bu tabii ki avantajı da kullanacağım. Değerlendireceğim. İşte bazen e, böyle e, çok şanssız da olabiliyoruz arızalarda. Bazen de böyle şanslı noktalarda arıza verebiliyor telefon. Aslında sıvı temaslı bir telefon direkt suya girdiğinde ilk yapılması gereken şey hemen e, elektrik akım akışını durdurmak. Herhangi bir şekilde şarja sokmak e, da çok zarar veriyor. Nitekim bu elimdeki cihaz suya düşmüş, sudan almış ve kullanmaya e, devam etmiş. Şarja taktıktan sonra ne olduysa olmuş ve telefon komple kendini kapatmış. Yani içeriden aslında olanlar bunlar. E, direkt getirmiş olsaydı bunlara belki gerek kalmayabilirdi ki muhtemelen kalmazdı. Şimdi oradaki yolda bir kanal açtım kendime. Orada temizledim. Aslında burada ilk düşüncem oraya bir sıfırdan bacak yapmak. Fakat bu bacağı yapmak yerine ee, sonra bu bacak yapmaktan vazgeçip bu bacağı yapmak yerine en başta olmasının avantajını kullanıp oradan bir hat çıkaracağım. Bu benim için daha mantıklı görünüyor.
Dediğim gibi böyle durumlarda hemen e, şarjı kesmek, telefonu kapatmak ve bir tamirciye, bir teknisyene telefonu e, emanet etmeniz daha mantıklı. Çünkü akım dolaştıkça cihazın içerisinde farklı arızalar, daha e, geri dönüşü olmayan arızalara da sebep verebilir. Çünkü elektroniğin en büyük düşmanı sıvı. Maalesef akım oradan oraya taşıdığı için farklı problemler doğurabiliyor. Şimdi oraya biraz fluxla besleyeceğim. Ve lehim tabii ki. Orada bir kendime kanal açtım. Bu kanal benim işimi hayli hayli görecek. Şimdi tabii ki bu videolar konusunda e, daha yeniyim. Gün be gün kendimi geliştireceğim. Daha iyi videolar yapacağım. Ee, belki ekipman konusunda da kendimi yenilerim. Şu anda ben tabii bazı yerleri kesiyorum. Sıkıcı bir video olmaması için. Oraya hattı oluşturdum. Ve tabii ki ben bu noktada onu denedim ama e, bu arada bu kestiğim noktada ekran ekrana görüntü alamadım. İlk etapta hatta ekranın da sıvıdan çok etkilenmiş olup değişmesi gerektiğini düşündüm. Fakat tekrar yaptığım kontrollerde orada bir hattın görünmeyen noktadan e, şimdi gelecek ekrana, görünmeyen bir noktada e, hattın aslında kopuk olduğunu gördüm. Çünkü ilk denemede ekranda görüntü alamadım. Şimdi orada bir işlem yapıyorum. Maalesef tam bu esnada ekrana dikkat etmedim. Ekranda görüntü biraz kaymış. Ama şimdi birazdan gelecek. Ne yaptığımı da e, görüntü geldiğinde daha net anlatacağım. Şimdi orada bir kopukluk var. Yani yanıyor ve şey yapıyor. Şimdi iki ve üçüncü bacakta bir çalışma yapıyorum. Üçüncü bacaktaki kopukluğu gidereceğim. Ee, oradaki hattı da tazeleyeceğim.
Şimdi bu noktada oraya yeni bir bacak oluşturdum.
Selamünaleyküm.
Evet, hattı oluşturduk. Orada bir kopukluk vardı. Onu giderdim. Şimdi ve muhtemelen çalışacağını umuyorum. Çalışacağını düşünüyorum. Buraları da özellikle aslında atmadım. Atmama sebebim hani e, ya bir çırpıda hemen arıza bulundu, hemen oluşturuldu, giderildi gibi değil. Bunlar aşama aşama, e, hemen olmuyor. Şimdi aslında ben bunu bu arada kestiğim noktada bir daha denedim. Denedim fakat istediğim sonuca ulaşamadım. Hattın sağlam olduğunu kanaat ediyordum. E, fakat e, olmadı. Ekrana görüntü gelmedi. Şimdi burada şöyle bir şey oluşturdum. Artık e, son bir noktada bir daha şimdi test ediyorum. Orada olduğunu, fakat orada asıl kökte, kök kısımda bir e, yanmadan dolayı kök kısımdaki e, yolun eridiğini, aslında orada ana nokta, kök noktada bağlantı olmadığını anladım. Ve şimdi oraya, orayı kazıdım. Yeniden oraya bir e, hat oluşturacağım. Sonrasında bakacağız, deneyeceğiz. Şimdi oraya yeni bir hat oluşturuyorum. Tekrar. Dediğim gibi yani hemen gelip de beş dakika on dakika içerisinde e, bir arıza hemen tespit edilip hemen e, tedavisi yapılmıyor. Yani problemin ana kaynağı nerede bulmak biraz zaman alabiliyor. Özellikle işte bunları ekledim. Ve şimdi orada bir hat daha çektim. Ve şu anda kontrolünü yapıyorum. Artık orada bir hat olduğunu, e, hattın en azından çalışıyor olduğunu e, Emin oldum ve tekrar takıyorum. Bu esnada şunu da e, belirtmek istiyorum. Bunu taktıktan sonra e, ben aslında o noktada kayıttayım sandım ama o oradan çekmiş olduğum, dışa çekmiş olduğum en birinci ayaktaki teli normalde konnektörün bacağına da e, sabitledim. Ve şu anda şarj alır gördük ve görüntünün de geldiğini e, gördük. O kısmı kaydettiğimi düşünüyordum ama orayı atlamışım. Şimdi de dokunmatiği test ettim. Daha çok bu tarz video için beğenilerinizi bekliyorum ve abone olmanızı. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.